Merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra tekrardan lig kasmaya başlayacağız. Şuradan hemen kendi destemi aldım. Kendi destemle birlikte oyuna gireceğim. Ee, abi çok fazla param vardı. Param nereye gitti derseniz bir milyon üç yüz bin civarı param vardı. Şöyle gördüğünüz gibi kendi paramla basabildiğim kadarıyla bütün kartları bastım. Hazır yüzde elli indirimde varken. Ne oldu? Neler oldu? Niye bir süredir video gelmedi? Tek tek hepsini anlatacağım. Hem bu arada sıfır bir hesabın nasıl yükselebileceğini de göstermiş oluruz. Aylardır oynamıyorum çünkü. Ee, ilk olarak sınav dönemindeydim. Hem onun baskısı oldu hem kardeşim hastalandı. Vefat etti kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bir süre oyuna ara verdim. Klandan atmışlar. Ee, bir sezon geri dönmeyi düşündüm. Sonrasında eski cazibesi yoktu açıkçası oyunun. Ama şu anda geri dönme kararı aldım. Çünkü malum Instagram falan kapatıldı. Çok fazla boş vakit var. Ve aslında oyunu seviyorum. Ufak aralar vermek bazen iyi olabiliyor. Ee, sol tarafı şu anlık çok önemsemeyeceğim. Sağ tarafa sağlam bir atak çıkacağım. Ya normalde böyle umursamazlıklar yapmamak gerekiyor da. Sonuçta da birinci ligin ilk maçını atıyoruz. Ve adam çok da savunma yapabilecek birisi değil. O yüzden Mega Şövalye'yi indim. Arkasına Elektro'yu ineceğim. Bir diğer asıları bırakacağım. Duruma göre. Aynen bıraktım. Bak kulesi düştü elinden. Domuz biniciyi çıkarabilirim o yüzden rahatlıkla. Şu anda net bir cevabı yok domuz biniciye karşı. Elimde çarpmam da var zaten. Gördün. üç taç oynayacağız. Düşük kupalarda hızlıca üç taç oynamanızı öneririm. Çarpalım. Çok güzel bir çarpma. Ee, çift evrimi hala açamadım. Bütün kartlara basmama rağmen. Şöyle bir savunma yapalım. Onu vurduramıyordum madenciye. İstediği kadar öne gelsin goblinler. Şimdi sakin. Oraya bomba kulesini atabilir. Çok fazla iksir harcadı. Tomruk gereksizdi bence. Şöyle bir elektroyu atalım. Madenciyi niye öyle kullandı bilmiyorum. Bak şimdi şöyle bunu bastım. Sonra bastım. Niye mini P K K'yı kullandım? Çünkü bomba kulübesi atabilirdi. Birazcık küçümsedim bu arada rakibi. Yani herhangi bir savunma yapamaz diye düşündüm. Yapamaz zaten de. Aklına gelen ilk seçenek bomba kulübesi olacaktı. O da mini P K var diye atamazdı.
Çok hızlı oynayamıyorlar alt kupalarda. Ya ben onun yerinde olsam orada ilk başta goblinler artı şey yapardım. Dümdüz spam yapıyorum. üç taç alalım. Derdim o şu anda. Aldık mı? Hadi. Hadi. Tamam, aldık. Son bir saniyede de olsa aldık. Ee, ben onun yerinde olsam goblinleri atardım. Mini Pekka'yı çekerdim. Sonra bomba kulübesini koyardım. İkisini savunmuş olurdum öyle hasar yemeden. Hızlıca yükseldim. Bu videoluk amacım yükselebildiğim kadar yükselmek. Dediğim gibi tek tek yükseliyoruz ya. Aynı zamanda sıfır bir. Az önceki oyunda ufak bir bağlantı sorunu yaşadık. Şu anda karşımızda Nika Destroyer var. Şöyle bir domuz binicisi açılışını yapalım. Elimize çarpmamız yok. Yapacak bir şey yok. Bir bekleyelim adamı. Tamamdır. Güzel bir şekilde bekleyelim birazcık. Geriden yarasaları atalım. Birazcık daha yaklaşsın. Çok güzel. İyi bir hata çıkıyoruz. Son iksirlerimi kullanmayacağım. Şu anda kullanabilirim. Ay gayret fişekçi. Çok güzel. Fişekçi orada biraz daha oyalanacak. Fişekçiyi kullanmak istiyorum. O yüzden de ucuz bir birlik attım. En ucuz Kara Prens vardı elimde. O yüzden onu kullandım. Elektroyu kullanacağım burada. Daha iyi bir savunma birliğim yok. Muhafızlara karşı. Hasar yemeden gayet rahat bir şekilde savunmuş olduk muhafızlara da. Hazır elektro büyücü yaşıyorken direkt yolladım binicimi. Savunmada zorluk çıkarabilir adam için. Hmm. Tamamdır. Bu sefer önde bir mega şövalye attım direkt. Özelliğini kullanamadan. Aldık orayı. Yarasaları geriden bıraktım. Yarasa savunması yapacaktır. Gayet güzel. İyi bir şekilde okuduk adamın oyununu. Burada yaşlı cadıdan korkmuyorum. O yarasaları atarken. Çünkü zaten dokuz level adamın yaşlı cadısı. Bizim için herhangi bir problem çıkartamıyor. Gayet iyi bir hasar vurduk. Direkt üç taşı oynarız zaten. Şuradan bir havai fişekçi kullanabilir miyiz diyecektim. Gayet güzel oldu. Muhafızlar olduğu için kullanmaktan biraz çekiniyordum. Niye çekiniyorsun derseniz. Gördüğünüz gibi Kara Prens'le birlikte bizim en etkili savunma kartlarımızdan muhafızlara karşı. Hiç hasar yemeden evrim muhafızları def ettik. Çarpmayı kullanmayacağım orada. Kendi yarasalarımı atayım, hem tekrardan saldırı yapabilelim.
Evrimli fişekçi orada birazcık feda ettik. Yanlış bir oynayıştı. Önemli değil. Hala öndeyiz. Şöyle koyalım elektro büyücü. Soldaki muhafız çok fazla vurmasın. Şimdi. Bence sıkıntı yok. Çarpalım onu, özellik basmasın. Basacak gibi geldim bir an. Bekleyelim. Yavaş yavaş oyunumuz bitsin. Ya istediğini atsın. Ben hiçbir şey atmasam da bitiremez zaten. Rahat oynadığınız sürece bu oyunu iksir sayımını da yapabildiğinizde yenemeyeceğiniz rakip yok arkadaşlar. Çok anti anti olmadığı sürece. Rahatlıkla elleri alıp hızlıca yükselebilirsiniz. Ee, yeni kartlar gelmiş. Goblin kartları. Açıkçası Goblinlere çok bir düşkünlüğüm yok. Şu kadar Goblin ifade olabilir ama yani ekstra bir şeyim yok Goblinlere karşı. Sıkıntı yok. Çok iyi bir hasar çıkardık. Şöyle bekleyeceğim. Mega Şövalye'yi öyle ineceğim. Gayet güzel oldu. Havan bizim için problem değil. Mega Şövalye ile birlikte havanı temizleyeceğiz. Neden soldan atak yapma gereği duydu anlamadım. Sağdan çok çok iyi bir atak yaptım çünkü. Mega Şövalye hala onun için büyük bir tehdit. Soldakilerin ne kadar vuracağını merak ettiğim için bir şey atmayacağım. Normalde çarpmayı kullanırdım. İlk kez karşıma geldi. Merak ettim. Tamam. Kara Prens atak yapacak. Kara Prens'in atağını şöyle geriden bir elektro büyücü atalım. Onun ne yaptığı hakkında bir fikrim yok. <laughs> Açık konuşayım. Ama çok güçlü değilmiş gördüğüm kadarıyla. Şöyle önüne Mega'ya indiğimde muhtemelen adamın yapacak hiçbir şey kalmayacak. Yarasarımı da attım. O savunmada bir işe yaramıyor. Yapacak bir şey yok. Gidene kadar üç taç yiyeceğim bile. Yine rahat bir maçtı. Bence dördüncü elde oynayabiliriz. Rahat geçiyor eller. Ee, klandan atıldığımı söylemiş miydim? Bayağıdır oyuna girmediğim için klandan atılmış bulundum. Yapacak bir şey yok. Yeni bir klana girdim. Şu anda hiç şey yapmadım ama burada iki tane sandık birikmiş, onları açalım. Ya iyi duruyor şimdilik. Bağış falan dönüyor. Benim için bağış olması iyi. Çünkü gerçekten iyi para ve X P geliyor bağışlardan. Bağışları boşlamayalım. Son elimize atalım. Birincilik.
Bir önceki oyunda çok saçma bir hata yaptım. O yüzden başka bir oyun daha oynayalım. Şöyle rakip muhafızlar oynuyor. Sıkıntı yok. Havai fişekçiyi atalım. Mega şövalyemiz var zaten savunma için. Tamamdır. Elektro büyücümü bastım. Şöyle sol tarafı boş verip tamamen sağdan bir atak yapabilirim. Gayet güzel. Rakibim o atağa zaten cevap veremeyecek. Üstüne bir de soldan domuz binisini bastım mı çok sağlam bir ataktayız şu anda. İki kuleye de çok fazla vuracağız. Hatta sağ kuleyi almış bulunmaktayız. Sola attı okçularını. Bence yanlış bir karardı. Ana kuleye bile hasar yiyebilir. O yüzden onları çarpacağım. Hasar yemeyelim. Çok güzel. Hasar olarak rakibimizden üstünüz. Ana kuleye de çok iyi bir hasar vurduk. Ee, sol kuleyi hedefleyelim bence. Şu anda havai fişekçi elden çıkartmak birazcık riskli. Ama elimde Kara Prens var. Bir de hemen Mega Şövalyem de dönecek. O yüzden rahatlıkla çıkardım. Sol tarafa doğru attım Kara Prens'i. Soldan baskı yapıyor çünkü. Elektro büyücüyü de sağ tarafa doğru atacağım. Sağdan da yediğimiz hasarı azaltalım. Şöyle Mega'yı indim. Elektro büyücü sağa gidecek. Soldan bir kart atmasını bekliyorum. Binasını harcadı. Her türlü şu anda domuz binicisinde hasarını yiyecek. Zaten arkasında elektro büyücü de var. Orta kuleye bir şey atarsa sol kuleye verir. Rakip hiçbir şey atmadan oyunu saldı. Yani en iyisi şu anda bu senaryoda oydu zaten. Rahat bir şekilde bu eli de kazandık. Bence gayet iyi, sakin ve rahat bir videoydu. İyi de ilerledik bence. Gayet güzeldi. Geri döndük diyelim mi? Diyelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.